Selamlar Türkiye'm, ben Mete. Bugün sizlerle beraber yine muhteşem, inanılmaz, çılgın videolarla tekrar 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 karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine güzel videoyla, böyle biraz esrarengiz bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu MSP'de bir takipçimin bana anlattığı garip ve esrarengiz bir olay ve ben bunu sizlerle paylaşmak istedim. Kendisi bana Instagram'dan ulaştı. Abi böyle böyle şu hesaptan sana şunu yazdım dedi. Ben de mesajı gördüm. Görür görmez dedim ki <clears throat> tamam kankam, ben bu senin söylediğin şey hakkında, senin hikayen hakkında bir video çekeceğim dedim. Ve şimdi arkadaşlar <laughs> o videoyu çekiyoruz. Fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum ama tabii ki de ondan önce kanalıma like atıp yoruma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi hikayesini okuyacağımız kişinin ismi Su. Ve Su'yun yaşadığı paranormal olay, bana dedi Instagram'dan abi böyle böyle bir olay yaşadım ve bunu insanlara duyurmanı istiyorum. Bir hani eğer bunu benden başka yaşayan biri varsa anlatsın, bilelim yani, ben tek ürküyorum falan dedi bana. Ben de tamam dedim, hangi hesaptan yazdım, şundan şundan dedi ama hesabın ismini göstermedi. Ben de tamam dedim, kırmadım onu. Şimdi zaten videoya geçince görürsünüz zaten hikayeyi. Hemen hesabımızı girelim sevgilisi hesabına. Bu arada 3 haftaya yakındır video çekmiyorum. Böyle kendimi toparlama amaçlı böyle küçük bir mola verdim, tatil verdim diyelim. Şimdi tekrardan sizlerleyim ama benim MSP hesabımın ismini ben unuttum. Şifresi neydi ki acaba? Oğlum neydi harbi, bir dakika. Of ya, yeter oğlum ya, vallahi sıkıldım. Oğlum nelerle uğraşıyorum, şuna bak ya. Oğlum iyi ki bir video çekelim dedik ha. Şöyle hemen e-postayı da yazayım. Ne yapayım ya, Allah Allah. Evet arkadaşlar geri döndüm, hemen hesabımın şifresini değiştirdim şöyle. Oh ya sonunda. Ya abi ne yapabilirim yani, <laughs> ben bilmiyorum, balık hafızalıyım abi. Yani unutuyorum. Hem de 3 haftadır çekmeyince Allah Allah. Hiç girmedim MSP hesabına da yani olağan şekilde. Evet arkadaşlar 9 9 9 9 milyon 9999 yıl sonra tekrardan oyunumuza girdiğimize göre artık başlayabiliriz. Şöyle şuna MSP'ye tıklayayım. Evet şu andan itibaren Save MSP'miz zaten kasmaya başladı. Şimdi hemen mesajlara dur, mesajlardan giremem ki, dur. La bir salın la, ne olur la, bir dur la. Dur bir dakika, arkadaşlara girelim. Allah'ım ya Rabbim, 41 level olmuş la, ben 40 oldum mu lan? Onu bile hatırlamıyorum arkadaşlar. Oo paraya bak paraya. VIP'lik de bitmiş bizim o. Na oğlum bu hesap bitmiş ya. Her neyse. Neydi? Şu bir dakika bakayım. Bakayım. Evet arkadaşlar burada hemen buna bir mesaj yerine tıklayalım. Hesabı galiba büyük ihtimal fake'tir yani. Benim bir bilgim yok. Bana sadece bu hesaptaki mesajlara bakar mısın dedi. Tamam şimdi MSP'cimiz yüklenirse başlayalım. Evet. Evet doğru hesaptaymışız. Tamamdır. Şöyle en başa çıkalım. Bayağı bir şey anlatmış bu arada. Vay be. Tamamdır. Şöyle çık abi yukarı. Çık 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 çık.
Oğlum çık. Heh. Evet arkadaşlar, artık başlayabiliriz. Şöyle bir arkanıza da yaslanın ve beni böyle masal anlatır gibi dinleyin. Merhaba Mete abi. Ben Su. Belki bu mesajı görmeyeceksin ama ben yine de yazmak istiyorum. Çünkü bu derdimi senden başka söyleyecek kimsem yok. Öncelikle ben 15 yaşında sarışın ve arkadaşlarımın tabiriyle gayet güzel bir kızım. Burada herhangi bir ego kasmak istemiyorum çünkü anlatacağım şey arkadaşlarım ve ailem ile ilgili. Umarım mesajımı görür ve bana cevap verebilirsin. Şimdiden teşekkürler. Bir gün okulumdan bundan sonra başlıyor büyük ihtimalle. Şimdiden teşekkürler. <clears throat> Bir gün okulumdan çıktım ve dershaneye gitmek için dolmuşa bindim. İçimde nedensiz bir kötü his vardı. Bunun nedenini okulda en yakın arkadaşım ile tartışmam olduğunu düşünüyordum. Şöyle insin. Açıkçası biraz gergindim. Ve bu gerginliğimi dışarıya yüz ifademle belli ettiğimi düşünüyorum çünkü omzuma dokunan elin farkına bile varmamıştım. Omzumdaki el birkaç kez beni dürtünce dönüp baktım. Yaşlı bir teyze vardı. Eli de buruşmuş ve biraz da kınalıydı. Teyze bana, evladım Ataşehir'de inmek istiyorum. Nerede inebilirim? Bana tarif edebilir misin dedi. Ben de o an gerginliğimi bir kenara bırakarak tabii ki de teyzecim deyip anlatmaya başladım. Teyzecim 13. cadde var bu. Teyzecim 13. cadde var. Böyle parkın yanında görürsün tabelası falan. Kocaman, onu görünce hemen köşede meydan gibi bir yer var. Böyle küçük heykeller falan var. Orada şoföre seslenirsen Ataşehir'de inmiş olabilirsin. Teyze ben bunları anlatırken yüzümü dikkatli dikkatli inceliyordu. Pek umursamadım çünkü yaşlıların çoğu böyle belli belirsiz hareketleri olabiliyor. İçimden bir ses uzaklaşmam gerektiğini söylüyordu. Bir yandan da teyze elini belime koymuştu ve yüzümü incelerken ben anlattıktan sonra teşekkürler yavrum dedi. Ben de kadından biraz da olsa rahatsız olduğumdan bir durak önce inmek istedim ve şoföre seslendim. Dolmuştan indim ama üstümdeki gerginlik tekrardan gelmişti. <sighs> Aradan zaman geçti. Dershaneden çıktıktan sonra eve vardım. Burada sansür var. Yemeği yedim. Yemeği yedim ve ödevlerimi yapmaya başladım. Teyzenin yüzündeki o ima, beni yüz süzerek incelemesi, gözlerime bakması, bir yandan da değişik kokusu sanki yanımdaymış gibi hissediyordum. Ödevlerimi bitirdikten sonra pijamalarımı giymek için dolabımın Pijamalarımı giymek için dolabımın kapağını açtım. Ve sana yemin edebilirim ki abi o an kadının sözleri tekrardan kulağıma gelmeye başladı. Sanki bir fısıltı, bir şeyler yani Kur'an okur gibi ses geliyordu. O an öyle dona kaldım ve sesin ne olduğunu çözmeye çalışırken annem seslendi. Su, yattın mı kızım? Unutma yarın sabah erken kalkacaksın. Akşam yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun dedi. Tabii bunlar her çocuğun annesi söyler ama benim için o an sanki bir çan sesi, bir uyanma sesi gibi geldi. Kafamı salladım, pijamalarımı aldım ve giydim. Dolabın kapağını kapattım. Işığımı söndürüp yatağımın içine girdim. Tavana bakıyordum ve uyuyakalmışım. O anki bundan sonra uyuyakalmışım. O anki bundan sonra anlatacaklarım rüya olmasını umuyorum. Çünkü psikoloğum bana öyle söyledi. Yataktan kalktığımı hatırlıyorum. Bir uğultu ve sis vardı. Odamda terliklerimi giymeye çalışırken uykulu halimle vücudumda bir ağrı hissettim. Ama şimdiye kadarki hissettiğim tüm ağrılardan farklıydı. Sanki biri içimden çıkmak için çabalıyor, vuruyor, sırtıma acı içinde kıvranırken yavaşça içeriye doğru gitmeye çalıştım. Koridora çıktığım zaman sislerin kaybolduğunu ve duvarlarda Arapça şeylerin çıktığını görüyordum. Koridorumuz ne kadar kısa olsa da yürüdükçe gidemiyordum. Koridorun sonuna yaklaştığımda yerde emekliyordum. Kendimi emeklerken buldum, evet. Ve sonuna yaklaştıkça kadının Arapça bir şeyler okuduğunu işitiyordum. Kadının Arapça bir şeyler okuduğunu işitiyordum. Kulağıma gelen bu sesle beraber annemin ve arkadaşlarımın çığlıkları, ağlamaları da duyulur oldu. Koridorun sonunda banyoya girerken kafamı sağa çevirip aynaya bakmak istiyordum. Aynaya baktığımda çok güzel makyaj yapıp elbisemi giymiş yerde görüyordum. Yerde görüyordum kendimi herhalde. Kafamı tekrar önüme çevirdiğimde ellerimin olmadığını, kafamda sanki boynuzların çıkarcasına gelen acıyı, vücudumun karardığını ve ayaklarımın sanki bir keçi misali toynakları olduğunu gördüm. Çığlıklar atmaya başladım. Çığlıklar atmaya çalıştım. Bağırdım, çağırdım. Biraz daha ilerlemeye çalıştım. Bu vücudum ile salona yaklaşmaya Yaklaşmıştım. Bu vücudum ile salona yaklaşmıştım. Kafamı içeri soktuğumda annemin otobüste gördüğüm teyzeyi diz çöküp secde ediyorlardı. Kafaları bir anda bana döndü. Çığlık sesleri ve Kur'an sesi de daha da yükselirken ben eriyordum. Vücudum eriyordu. Sabah kendimi salonda buldum, evet. Evet, salonun kapının tam girişinde. Kendimi yerde yatarken buldum. Ani bir hareketle kalktım. Sanki sızmış gibiydim ve çok kötü kokuyordum. Tam bir gecede olanları anneme anlattım. Ve annem sadece kabus görmüşsün dedi. Bana olan tepkisi, bunca şeye olan tepkisi sadece kabus görmüşsün oldu. Aynı rüyayı 3-4 kere daha görünce annem psikoloğa götürdü. Psikolog da şaşmadı. O da aynı şeyleri söyledi. Rüya, rüya, rüya. Ama bilmedikleri ve benim söyleyemediğim bir şey vardı ki o günden sonra göğsümün üstünde oluşan ters bir üçgen, siyah koyu renkte ve içine gömülü bir üçgen. Abi lütfen okur musun? Bir de hesabın ismini izler misin? Vay be. Cidden bir kitap okumuş gibi oldum böyle. Hani paranormal korkunç kitaplar olur ya, esrarengiz. Onun gibi hissettim ve şu an <laughs> arkadaşlar vallahi gerildim açıkçası. Çünkü eğer anlayabildiyseniz kızın yaşadığı şeylerin hiç normal olmadığını anlarsınız zaten. Her neyse kankam, yani ben diyebilirim ki umarım gördüklerin rüyadır. Umarım gördüklerin gerçek değildir. Çünkü cidden kötü şeyler görmüşsün. Ben senin yanındayım. Eğer bu videoyu izliyorsan ben senin yanındayım. Merak etme, korkma. İstediğin zaman yazabilirsin. Arkadaşlar siz de eğer böyle şeyler yaşıyorsanız, gördüyseniz bana anlatabilirsiniz böyle esrarengiz olaylarınızı, paranormal olaylarınızı. Ben de bunlar hakkında videolar çekebilirim. Sucum geçmiş olsun. Sucum, su geçmiş olsun. Umarım iyileşmişsindir diyorum. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma like atıp yorumlara abone olmayı unutmayın. <sighs> Videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Yeah, let's go. I don't.